Her çizgi dizide kahramanlar aşk ya da güzel kızlar olmasına gerek yok. İşte bu tam Oscar Çöllerde ile örtüşüyor. Oscar Çöllerde ülkemizde Minika Go'da yayınlanmış bir çizgi dizi. Sanırsam hala yayın akışında bulunuyor. Dizi kertenkele Oscar'ın maceralarını anlatıyor. Oscar ne zaman bir yemek bulsa ya kaptırıyor ya da unutuyor. Bu hayvancağız nasıl hayatta kalıyor da demeyin çünkü bu bir çizgi dizi. Nitekim finalde de böyle oluyor. Bu videoda çizgi dizinin finaline bakacağız. Abone olduysanız hadi başlayalım. Final bölümü yaklaşık 6,5 dakikadır ve serinin 78. bölümüdür. İsmi Picture Perfect, Türkçesiyle mükemmel resimdir. Kısaca bölümü özetleyeyim. Oscar yine yiyecek arıyor ve bu sefer bir mısır kamyonunda geziyor. Sonra köpek bunu yakalıyor ve araba yoldan çıkıyor. Meğerse mısırların peşinde olan sadece bizimkiler değilmiş. Papi, Buck filan da peşindeymiş. Uzun süren bir mücadele sonunda ne yazık ki Oscar yine başarısız oluyor ve böylece çizgi dizi sona ermiş oluyor. Bölümde tek detay karşımıza çıkıyor. Oscar Çöllerde'nin ikinci sezonu çıkacağı ve tamamen bitmediği söylense de 2011'den beri yeni bölüm yayınlanmamış. Biraz da kendi düşüncelerimden bahsedeceğim. Oscar Çöllerde'nin bölümlerinde gülmemek elde değil, aslında bir o kadar da üzücü. Çünkü aslında bir hayatta kalma mücadelesi söz konusu ve Oscar muhtemelen çoğu zaman aç geziyor. Çünkü çoğu zaman elindeki yiyeceği kaybetmişti. Bu bakımdan üzücü bir final diyebilirim. Çünkü yine kaybetti. <laughs> Bölüm Türkiye'de yayınlandı mı bilmiyorum ama eğer bu bölümü izlediyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ancak ben hiçbir yerde bulamadım. Gerçi çizgi dizide diyalog olmadığı için Türkçe dublaj olması pek bir şey ifade etmiyor. Evet arkadaşlar, umarız video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla final incelemesi için kanala abone olabilir ve yorum atabilirsiniz. Hadi görüşürüz.